Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, Kurban Bayramı'nın arefesindeyiz. Rabbim hayırla, sevdiklerimizle daha nice güzel bayramlar idrak etmeyi, edebilmeyi nasip eylesin. Bugünkü dersimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayramlarından bahsedeceğiz. Malumunuz İslam dininde Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere iki bayram vardır. Arapçada İdül Fıtr ve İdül Edha şeklinde adlandırılan her iki bayramda hicretin ikinci senesinde, ikinci senesinden itibaren kutlanılmaya başlanmıştır. Ramazan orucu ilk defa hicretin ikinci yılında farz kılınmış. Bu ayı oruçla geçiren müminler sonraki ayın yani Şevval'in ilk üç gününü bayram olarak kutlamışlardır. Bu sebeple Ramazan bayramı veya e, bayramdan önce fitre verildiği için e, fıtır e, sadakası verildiği için fıtır bayramı e, olarak da e, adlandırılmıştır. Hicri takvimin son ayı Zilhicce'nin onunda başlayan ve dört gün devam eden Kurban Bayramı ise kendisinde kurban kesildiği için bu adla adlandırılmıştır. Hac ibadeti hicretin dokuzuncu yılında farz kılınmasına rağmen Kurban Bayramı hicretin ikinci yılından itibaren Müslümanlarca, müminlerce idrak edilmeye başlanmıştır. Allah Resulü Medine'ye hicret ettiğinde Medinelilerin İran'dan alınma iki bayramı vardı. O günlerde eğleniliyorlar, eğleniyorlardı. Bunlardan birisi Nevruz, birisi de Mihrican idi. Enes radıyallahu anh'ın anlattığına göre Hazreti Peygamber bu iki e, günün özelliği nedir diye e, bir soru sorduğunda cahiliye döneminde o, o günlerde eğlenirdik ya Resulallah diye cevap verilir. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah size o iki gün o iki güne karşılık onlardan daha hayırlı iki gün vermiştir. Ramazan ve Kurban bayramları diye ümmetine adeta iki bayramı müjdelemiştir. Artık yani Müslümanların kendilerine özgü iki bayramı vardı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bu bayramlara yönelik e, e, özel uygulamalarının olduğunu da görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram günlerinde ne yapardı?
Öncelikle cuma günlerinde olduğu gibi, cuma ibadetinde olduğu gibi e, bayram günlerinde de Allah Resulü e, gusül abdesti alıyor, banyo yapıyor idi. Eğer Ramazan bayramı ise e, mutlaka ağzına birkaç tane hurma alıyor. Hurmalarla ağzını tatlandırıyor idi. Ama e, Kurban Bayramı ise e, herhangi bir şey, e, yani bayram namazından dönmedikçe ağzına herhangi bir şey almıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet hayatına bakıldığında bayram namazından önce evinde herhangi bir namaz kılmaz iken bayram dönüşünde e, iki rekat namaz e, kıldığını yine kaynaklarımızda e, görüyoruz. Allah Resulü e, bayram günlerinde sabah güneş doğduktan sonra evinden çıkıyor ve musallaya gidiyor. E, Medine'de Ramazan ve e, Kurban bayramlarının ilk günlerinde e, kadın erkek, büyük küçük herkesin e, musallada toplanmasını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle istiyor. Çünkü e, e, musalla, musalla e, geniş ve açık bir alandı. Daha fazla e, kimse bir araya gelebiliyordu burada. Ve bütün Müslümanların katılımıyla, yani musallada kılınan bayram namazları bir anlamda e, bayramın da başlangıcı e, sayılıyordu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bayram namazlarını hemen her zaman musallada kılan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir bayram yoğun yağmur yağması vesileyle vesilesiyle e, camide, mescitte e, kıldırmıştır. Bunun dışında hepsini musallada kıldırmıştır. Çünkü burada bütün müminler, Müslümanlar bir araya geliyor ve birlikte e, dua ediyorlar. Tekbir e, nidaları e, yükseliyor. E, birliklerini, beraberliklerini pekiştirmiş oluyorlar. Dolayısıyla Allah Resulü e, musallaya gelme imkanı olmayan, bayramlık elbisesi olmayan kadınların e, arkadaşından, komşusundan ödünç elbise bularak mutlaka musallaya gelmesini istediğini görüyoruz. Allah Resulü e, bu kadar önem veriyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayram günleri için e, bize bizden istediği şu idi. Öğüdü, nasihatı şudur. E, bugün ilk işimiz e, bayram namazı kılmak, e, sonra dönüp e, kurban e, kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uygun iş yapmış olur. Önce bayram namazı, sonra da kurbanların kesilmesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bayram e, namazını e, bayram namazını e, kıldırırken e, e, özellikle e, Ala ve Gâşiye e, surelerini e, okuduğunu biliyoruz. Hanefilere göre bayram namazı kılmak e, vaciptir. Ezan yoktur, e, kâmet e, yoktur. E, tıpkı cuma namazı gibi iki rekat e, bir namazdır. Fakat ilave tekbirler e, vardır. E, Allah Resulü namazı kıldırdıktan sonra e, hutbe e, irad ediyor ve bu hutbede bütün müminlere de şu müjdeyi veriyor. Buyuruyor ki, Ademoğlu kurban günü Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir amel e, işlemez, işlemiş olamaz. Kurban kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnaklarıyla sevap olarak gelir. Kurban henüz kanı yere düşmeden Allah tarafından kabul edilir. Bu sebeple e, kurban e, kesme konusunda gönüllerinizi hoş edin, gönül, gönlünüz hoş olsun diye Allah Resulü'nün bize müjdesi vardır. Rabbim e, imkanı olan bütün kardeşlerimize kurban keserek gönüllerini hoş etmeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Bayramlar aynı zamanda dayanışma ve yardımlaşma e, günleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, etrafında sahabe efendilerimizin de aynı e, duyguyla, hissiyatla kenetlendiklerini e, görüyoruz. Allah Resulü bir bayram namazını kıldıktan sonra Bilal e, radıyallahu anh ile Bilal Efendimizle birlikte hanımlar bölümüne gider ve hanımlara şöyle seslenir. Ey hanımlar! Sadaka verin, zira sadaka sizin için daha hayırlıdır buyurur. Hanımlar da bilezikleri, yüzükleri, küpeleri ve zinet eşyalarıyla Allah Resulü'nün bu davetine icabet ederler. Bayramlar kardeşliğin gereğini yerine getirme günleridir, anlarıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birbirlerini sevme, birbirlerine merhamet ve şefkat gösterme konusunda bir insan bedenine benzetilen Müslüman toplumda herkes diğerlerinin ihtiyaçlarını hissetme ve giderme fırsatı bulur ve bu fırsatları maddi manevi bütün imkanlarıyla değerlendirmek ister. Kurban kesmiş olduğumuz kurbanlarda da durum aynıdır. Kesilen kurbanlar üçe taksim edilir. Bunlardan bir kısmı fakire, fukaraya, miskine, bir kısmı misafirlere ikram edilir ve diğer kısmı da aile için ayrılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem musallaya giderken ve gelirken farklı yollar e, kullanırdı. Ve bunun e, elbette ki yani müminlerle karşılaşılan müminlerle bayramlaşma ve onların durumlarını görme gibi e, güzel bir e, tarafı vardı. Ki Allah Resulü bir bayram e, sabahı e, dönerken yolda çocukların oynadığını görür ve onlara katılmayan, kenarda bekleyen bir çocuk da dikkatini çeker. Durumunu sorar ve çocuk da der ki babam şehit oldu, annem de bir başkasıyla evlendi, ben de dışarıda kaldım dediğinde Allah Resulü çocuğun elinden tutar. İster misin? Ben senin baban olayım, Ayşe annen olsun, Fatıma ablan, Ali e, abin, Hasan ve Hüseyin de kardeşlerin olsun. İster misin? Dediğinde çocuk bunu kabul eder. Allah Resulü evine götürür. Güzel bir temizliğini yaptırır. Karnını doyurur. Güzel elbiseler giydirdikten sonra çocuk sevinçli bir şekilde arkadaşlarının arasına döner.
Arkadaşları bu farklılığı hissederler ve sorarlar. Sebebini sorarlar. Başından geçenleri anlatır e, bu çocuk. Ve oradakiler de keşke bizim de babamız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, annemiz Ayşe, ablamız Fatıma, abimiz ve Ali, kardeşlerimiz, abilerimiz de Hasan ve Hüseyin olsaydı şeklinde e, iç e, geçirirler. Ve Beşir bin Akrebe radıyallahu anh'tır. Başından gelenleri anlatan bu sahabe efendimiz Allah Resulü'nün başını okşaması neticesinde der ki Allah Resulü benim başımı okşadı. Eli değen yerler hep siyah kaldı ve diğer yerler ağardı ifadesini de kullanır. Değerli kardeşlerim, bayramlar yeme, içme ve ikramda bulunma günleridir. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu günlerde oruç tutmayı yasaklamıştır. Bayram coşkusunun bireysel ve toplumsal güvenliği tehdit etmemesi son derece önemlidir. Günümüzde kaza kurşunlarıyla birlikte acılar düşünüldüğünde bugünlerde Allah Resulü'nün silah taşımayı yasaklayan uygulamasının ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmaktadır. Bayramlar huzur e, günleridir. Hüzün ve sıkıntıların e, paylaşıldığı, sevinçlerin çoğaltıldığı günlerdir. Bugünlerde e, eğlenmek e, söz konusudur. Eğlenilebilir. Bunun faydaları vardır. Ama dinimizde insanın kendini unutturan bir eğlence sarhoşluğuna e, yakalanması asla söz konusu değildir. Yani dinimizde eğlenmenin de bir edebi vardır, e, sınırı vardır. Bu sınırlara riayet edildiği ölçüde eğlenmenin, e, eğlenmenin e, izin verilenler arasında olduğunu görüyoruz. Kurban Bayramı aynı zamanda teşrik günleri olarak da anılır, anılmaktadır. Müslümanlar Arefe günü sabah namazından başlayarak bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar farz namazların ardından e, teşrik tekbirleri getirmekle e, yükümlüdür. Biz e, teşrik tekbirleri getirerek adeta e, sahip olduğumuz bütün nimetlerin Allah'ın lütfu olduğunu bilir, bunu ilan eder ve bu nimetleri bahşeden Rabbimize de e, şükretmiş oluruz. Bayramlaşma noktasında e, kaynaklarımızda sahabe efendilerimizin, Peygamber Efendimizin, sahabe efendilerimizin nasıl bayramlaştıklarına dair e, kesin e, fazlaca bilgiler e, bulunmamakla birlikte Peygamberimizin e, bir e, kurban bayramı, e, kurban keserken söylemiş olduğu söz e, dikkate alınarak, örnek alınarak bayramlaşıldığı e, düşünülmektedir. E, Allah Resulü bir e, kurbanını keserken Allah'ım Muhammed'den, Muhammed ailesinden ve Muhammed ümmetinden kabul et diye dua eder. Allah'ım Muhammed'den, Muhammed ailesinden ve Muhammed ümmetinden kabul et şeklinde dua eder. Buradan e, mülhem, Müslümanlar da Tekabbelallah minna ve minkum, Allah bizden de sizden de kabul etsin şeklinde tebrikleştikleri rivayet olunmaktadır. Bayramımız mübarek olsun. Bütün büyüklerimin, hocalarımın, komşularımın, dostlarımın bayramlarını tebrik ediyorum. Rabbim kendisine yakınlaşmaya, kardeşlerimizle köprülerimizi güçlendirmeye, yeni köprüler kurmaya vesile eylesin. Sevdiklerimize, sevdiklerimizle nice güzel bayramlar geçirmemizi, Muhammedi bayramlar e, e, idrak edebilmeyi hepimize lütfeylesin, nasip eylesin. Sahabe efendilerimizin e, ifadesiyle Tekabbelallah minna ve minkum.